Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki sorumuzdan devam edelim. 2017 örnek TYT'den gelmiş bir soruymuş arkadaşlar. Defne hafta içi 2 gün, hafta sonu 1 gün olmak üzere haftada 3 gün. Bakın evrensel kümemizin eleman sayısı ne oluyor? Hafta içi 2 gün seçmemizi istiyor. Bakın hafta içi kaç gün var? 5 gün. 5'te 2 gün seçeceğiz. Hafta sonunda 1 gün diyor. Hafta sonu 2, 1 gün seçtik. Evet, cevabımız ne gelmiş oldu arkadaşlar? Buradan örnek uzayın eleman sayısı 10 çarpı 2 yani 20. 20 değişik seçim yapabiliyor. Gelelim şimdi istediğine. Haftanın her günü açık olan bu spor salonunda Defne antrenman yapacağı günün rastgele belirleyecektir diyor. Defne'nin herhangi bir haftada salı, perşembe ve cumartesi günlerinde antrenman yapma olasılığı. Arkadaşlar bizden istenen olay tek bir olay zaten. Nedir işte bizden istenen olay? Hafta içi salı, perşembe, hafta sonu cumartesi. Başka bunu hani seçme şansımız var mı? Hafta içi o iki günden ikisini seçeceğiz. Yani tek net nokta atışı yapmış tek bir durum var. Yani A'nın eleman sayısı A kümesinin bu. A kümemizin eleman sayısı da 1. Peki bizden istenen olasılık ne olmuş oldu? A olayın olasılığı 20 ihtimal vardı. 20 ihtimalde bir ihtimal bu arkadaşlar. İstediği olay. Yani cevap A şıkkı. 2017 YGS sorusuna bakabiliriz. Arda, Berk ve Can'ın oynadığı bir körebe oyununda ebe olan kişi diğerinin birini yakalamakta ve yakaladığı bu kişi yeni ebe olmaktadır. Sonra oyunun yeni ebe için de benzer şekilde devam etmektedir. Bu üç kişinin diğerini yakalama olasılıkları ile ilgili bilgiler verilmiştir diyor. Arda ebe ise %60 olasılıkla Berk'i, %40 olasılıkla Can'ı yakalar. Berk ebe ise bakın hepsi için ayrı bir tablo oluşturmuş. Arda, Berk ve Can'ın ebe olma durumunda. Arda ebe olduğunda Berk ve Can'ı yakalama durumu bir tablo oluşturacağım arkadaşlar. Tablo oluşturursak daha rahat göreceğiz bunu. Evet, Arda, Berk ve Can. Şimdi bura ebe. Ebe kısmı burası olsun arkadaşlar. Evet, diyor ki Arda ebe olduğunda diyor. Evet, birinci cümlemizi artık okuyabiliriz. Arda ebe olduğunda %60 olasılıkla Berk'i diyor. Yani %60 olasılıkla Berk'i, %40 olasılıkla da Can'ı yakalıyor diyor. Berk ebe ise zaten kendisi ebeydi. Berk ebe ise arkadaşlar %80 olasılıkla Arda'yı, %80 olasılıkla Arda'yı, %20 olasılıkla Can'ı, %20 olasılıkla da Can'ı yakalıyormuş. Can ebe ise %40 olasılıkla Arda'yı, yani %40 olasılıkla Arda'yı, %60 olasılıkla Berk'i, %60 olasılıkla da Berk'i yakaladı. Zaten kendisi ebeydi. Şimdi devam edelim. Bu oyuna ilk ebe Arda olduğuna göre üçüncü ebenin tekrar Arda olması olasılığı. Şimdi Arda ebe arkadaşlar. Şimdi Arda ebe birinci durumda Arda ebe. İkinci ebe kim olabilir arkadaşlar? Mesela kim olsun? Berk olsun.
Üçüncü ebede tekrar diyor Arda'ya dönsün diyor. Başka ne olabilir? Birinci ebemiz Arda iken ikinci ebe Arda kimi yakalayabilir bu durumda? Can'ı yakalamış olabilir. Can da tekrar diyor Arda'yı yakalasın. Yani üçüncü durumda yine Arda ebe olsun diyor. Arda zaten ebeydi. Şimdi Arda ne yapması lazım? Berk'in ebe olması için Berk'i yakalaması lazım. Berk'in yüzde kaç olasılıkla Berk'i yakalıyor? %60 arkadaşlar. Yani Berk'i yakalama olasılığı %60. Berk'i yakaladı. Şimdi Berk ebe. Berk de şimdi kimi yakalayacak? Arda'yı. Berk'in Arda'yı yakalama olasılığı %80 arkadaşlar. %80 olasılıkla Berk de Arda'yı yakaladı. Evet. Üçüncü ebenin tekrar Arda olma olasılığı bu. Veya evet, şimdi Arda Can'ı yakalamış olabilir. Arda Can'ı yakalama olasılığı %40 arkadaşlar. %40. Şimdi Can'a geleceğiz. Can tekrar Arda'yı yakalayacak. Can'ın Arda'yı yakalama olasılığı da o da neymiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi %40'mış. Evet, sıfırlar sadeleştirelim arkadaşlar. Yani yukarısı 48 bölü 100 geldi. Birincisi. İkincisi de 16 bölü 100 geldi. 54 64. 64 bölü 100. Yani %64 olasılıkla tekrar Arda ebe oluyor arkadaşlar. 2017 LYS sorusuna bakalım şimdi arkadaşlar. Pelin hesap makinesinde 3 tuşunu her bastığında bunu 1 bölü 6 olasılıkla 3 yani doğru algılıyor. 1 bölü 3 olasılıkla 4 algıladığını, 1 bölü 2 olasılıkla 6. Yani o zaman 3'e bastığında 3 algılayabiliyor, 4 algılayabiliyor, 6 algılayabiliyor. Pelin sadece 3 numaralı tuşu bozuk olan hesap makinesi ile 23 eksi 12 bölü 3 işlemini yaparak yapacaktır. Pelin bu işlemin sonucunu 22 bulma olasılığı. Bakalım şimdi. 23 eksi 12 bölü 3. Bunun sonucunu 22 bulmasını istiyoruz arkadaşlar. Şimdi 3'ü, buradaki 3'ü doğru algılasın. 23. Gelelim 22 gelmesi için o zaman buranın ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? 1 çıkması lazım. 3'ü 12 olarak algılama şansı var mı? Yok. Demek ki burayı 3 olarak algılanmayacak. Buranın 3 olma durumu yok. Devam edelim ikinci duruma. O zaman burayı 24 olarak algılasın. 12 bölü eşittir. Sonucun 22 olmasını istedik. 6 olarak algılaması lazım. 12 6'ya böldüğümüzde 2, 24'ten 2 çıkarsak 22. Yani bunu 4 algılayacak. Burayı da 6 algılaması gerekiyor. Başka bir de ne algılıyordu? 6 algılıyordu. Yani birinci 3'ü 6 olarak algıladığında bakalım şimdi. 12 bölü sonucun 22 gelmesini isteyeceğiz arkadaşlar. 26'dan 4'ü çıkarsa 4 gelmesi için burayı 3 olarak algılaması lazım. 3 olarak algılıyor zaten. 26'dan 4'ü çıkarsak 22. Yani burayı 6, burayı da 3 olarak algılaması lazım. O zaman iki durum. Yani bir durum bu. Diğer durumda bu şekilde 22 geliyor. Birincinin 4 gelmesi gerekiyor. Yani buradaki 3'ün 4 gelmesi gerekiyor. O zaman kaç olasılıkla 4 geliyordu? 3'te 1 olasılıkla 4 geldi. Çarpı buradaki 3'ün de 6 gelmesi gerekiyor. 6 gelme olasılığı 1 bölü 2. 1 bölü 2 olasılık. Yani 1 bölü 6 olasılıkla birinci durum gerçekleşiyor. Devam edelim.
İkinci durumun gerçekleşmesi buranın 6 gelmesi gerekiyor. 6 gelme olasılığı 1 bölü 2. 1 bölü 2 olasılıkla buraya 6 bastı. Burayı da 3 olarak doğru algılayacak. 3 olarak algılama olasılığı 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 6 şeklinde dedik. Bu da 1 bölü 12 geldi arkadaşlar. Yani 1 bölü 6 veya 1 bölü 12 olasılıkla iki ayrı durum olduğu için toplamam gerekiyor. Payda işledim 2 ile. Yani 3 bölü 12 sadeleştirdiğimizde 1 bölü 4 olasılıkla bu olay gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2015 YGS sorusu. Deniz bir karenin köşe noktalarını olan aşağıdaki 4 noktadan rastgele ikisini kırmızıya, ikisini de maviye boyamıştır. Aynı renge boyadığı noktaları birleştiren doğru parçalarını çizmiştir. Bu doğru parçaların kesişme olasılığı, doğruların kesişme olasılığı. Doğruların kesişebilmesi için o zaman çapraz çizmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani ne olabilir? Kırmızı bura, diğer kırmızı mecbur çapraz olarak buraya boyaması lazım. Bunları birleştirdi. Diğerlerine mavi demişti. Diğerlerine mavi yapalım bakın. Diğerleri mavi, bunlar buraya. Bu şekilde kesişmiş olur. Başka ne olabilirdi? Başka bu çaprazları mavi yapıp, değil mi? Yani diğerlerini de kırmızıya boyayabilirdi. Yani bu köşeleri de kırmızıya boyayıp. İki durum var. Başka bir ihtimal var mı arkadaşlar? Farklı bir durum var mı? Yok. Neydi? Tüm evrensel kümemizin eleman sayısı ne arkadaşlar? Yani örnek uzayın eleman sayısı ne? 4 tane nokta var. Bu 4 noktadan 2 tanesini seçmekti yaptığı eylem. Kaç farklı şekilde seçebiliyor? 6 farklı şekilde seçebiliyor. İstediği olayı tek tek yaptık. Bakın gördüğünüz gibi A olayın olasılığı ne olmuş oldu gördüğünüz gibi. 6 durumdan 2 durum. Yani iki farklı şekilde bu olay gerçekleşiyor arkadaşlar. Birinci yol bu. Yani sadeleştirirsek 1 bölü 3 olarak elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar ikinci yol olarak da şunu yapalım isterseniz. Bu da bizim ikinci yolumuz olsun. Mesela 4 tane nokta vardı gördüğünüz gibi. 4 tane noktamız vardı. Birinci olarak mesela 4 noktadan herhangi 4'üne evet, tek tek olasılık olarak gidelim. Bir renk boyasın, yani kırmızıya boyasın ya da maviye boyasın, çok önemli değil. 4 noktadan 4 herhangi birini seçtik. Mesela bunu seçtik diyelim ki. Onu biz maviye boyadık ya da kırmızıya. Tamam. Gelelim şimdi ikinciyi seçiyoruz arkadaşlar. İkinciyi kaç tane ihtimal kaldı o zaman? 3 tane nokta kaldı. Şimdi bu olayın gerçekleşebilmesi için burayı kırmızıya boyadıysam o zaman bunun çaprazını kırmızıya boyamam lazım. Yani tek boyayacağım yer var. Yani ikinci boyama yapacağım yer tek bir ihtimal kaldı. O 3 noktadan bir tane kaldı arkadaşlar. 3'te bir ihtimalle onun çaprazını boyayabilirim. Diğerler için de zaten hani mavi boyadıysam işte iki ihtimal var. iki nokta var. İkisini de boyayabilirim istediğim gibi. Bir nokta kaldı, birine bir tane boyayabilirim. Burada sadeleştirmemizi yaptığımızda 1 bölü 3 olarak da cevabımızı elde etmiş olduk.
Evet arkadaşlar, şimdi 2016 LYS sorusuna birlikte bakalım. Şekilde verilen düzgün dört yüzlünün 6 ayrıtından rastgele 3 tanesi boyanıyor. Yani örnek uzayımızın eleman sayısı ne? 6 ayrıttan 3 tanesini boyamak oldu arkadaşlar. Bizim örnek uzayımızın eleman sayısı nedir bu da arkadaşlar o zaman? 6, 5, 4 bölü 1, 2, 3 dediğimiz zaman 20 geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Evet, istenene gelelim şimdi. Boyalı 3 ayrıtın aynı yüzeyde olma olasılığı. Yani boyalı olan yerin aynı yüzeyde. Kaç tane yüzey var zaten? 4 tane. 4 farklı durumla karşılaşacağız arkadaşlar. Yani bu yüzeydeki 3'ünü boyamış olabilir. İşte tabandaki 3'ünü boyamış olabilir. Ön cephedeki, diğer cephedeki. Yani kaç yüzü vardı? 4. Yani bizden istenen olayın o zaman eleman sayısı ne olmuş oluyor? 4. 4 farklı şekilde aynı yüzeydeki ayrıtları boyamış olur. Peki olasılık ne olmuş oluyor o zaman? Buradaki istenen olasılık tüm durum 20 idi. 20'de 4. Yani sadeleştirdiğimizde 1 bölü 5 olmuş oldu. Bu bizim birinci yolumuz olsun. İkinci yol olarak şunu yapalım arkadaşlar. Şimdi gelelim. Tek tek yapıyorduk hatırlarsanız. 6 tane ayrıt var. İlkini serbest bırakalım. 6 farklı şekilde seçip boyadı. Tamam. Gelelim şimdi ikinci ayrıtımızı boyayacağız. Diyelim ki ilk ayrıt olarak bu adam tabandaki burayı boyamış olsun. Peki ikinci olarak nereye boyayabilir? Kaç farklı boyayabilir? İşte burayı boyayabilir. Buradaki çizikliği boyayabilir. Bu ön cephedeki bu doğruyu boyayabilir ya da burayı boyayabilir. Yani kaç farklı boyama yapabilir? 4 doğru parçasını. Bizde 5 tane kalmıştı arkadaşlar. Bunlardan 4'ünü boyayabilir dedik. Başka üçüncü bir ayrıt daha boyaması gerekiyor şimdi. Geriye 4 tane ayrıt kaldı. O 4 ayrıttan hangisini boyayacak? Diyelim ki taban olarak biz nereye boyadık? Taban burayı boyamıştık. İkinci doğru olarak da diyelim ki bu kenarı boyamış olalım. O zaman üçüncü için boyayacağı tek bir ihtimal kalıyor. Bakın başka yer boyayamaz arkadaşlar. Boyayacağı tek bir yer kaldı. Yani üçüncü için 4'te bir ihtimal kaldı. Burada sadeleştirmelerimizi gerçekleştirdiğimizde yine 5'te 1 bilgisine ulaşıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 2016 YGS sorusuna bakıyoruz. Bir küpün 8 köşesinden 6'sı beyaz, ikisi de siyaha rastgele boyanıyor diyor. Yani örnek uzayımızın eleman sayısını yazacak olursak arkadaşlar nedir? 8 köşesinden 6 tanesini seç, siyaha boya. Geriye kalan iki köşesinin ikisini de beyaz, 6'sını beyaza, ikisini siyaha boya. Yani 8'in 6'lı kombinasyonlarına ne gelmiş oluyor arkadaşlar? 28 2'nin ikili kombinasyonunda 1'di. Evrensel kümemizin eleman örnek uzayının eleman sayısı 28 olmuş oldu. Peki bizden istenen nedir? İki ucu da siyaha boyalı ayrıt bulunma olasılığı nedir? Arkadaşlar bu boyama eylemi kaç farklı şekilde gerçekleşiyor? 28 farklı şekilde gerçekleşiyor. Şimdi küpümüzü çizmiş olsaydık biz, bakın küpümüzü çizelim şöyle. Evet.
Çizdik küpümüzü. Şöyle çizelim arkadaşlar küpü. İki ucu siyaha boyalı olma olasılığı diyor. Arkadaşlar kaç ayrıt var zaten? Toplam 12 ayrıt var. Yani 12 farklı şekilde bu istediği olay gerçekleşir. 12 ayrıt olduğuna göre 12 ayrıtın her birinden de olabilir. Yani bizden istenen eleman sayısı ne olmuş oluyor? 12. Olasılık ne oluyor o zaman? A olayın olasılığı 28'de 12 ihtimal. Yani sadeleştirirsek 4'ten 7'de 3 ihtimal. Bu bizim birinci yolumuz olsun. İkinci yol olarak çözelim arkadaşlar. Az önceki yaptığımız mantığı kullanarak ikinci yolda çözelim. Neydi mantığımız? İki tanesi, yani bizden istenen şartı sağlatarak gidiyoruz. Bakın iki ucu da siyaha boyalı. Şimdi toplam kaç köşesi var bunun? Toplam 8. 8 köşesinden 8 farklı seçim yapıp boyama yaptık. Birinciyi boyadık. Diyelim ki birinciyi siyah boyadığım yer bu köşe olsun. İkinci için kaç köşe kaldı boyayabileceğim? 7 köşe kaldı. Peki kaç tanesini boyayabilirim arkadaşlar? Bu köşeyi boyarsam bu ayrıtın iki ucu siyah olur. Bu köşeyi boyarsam buradaki ayrıtın iki ucu siyah olur. Bu köşeyi boyarsam buradaki, yani boyayabileceğim 3 yer var. Başka yok arkadaşlar. 7 3. Zaten iki köşeyi boyayacaktım. Birinci köşe, ikinci köşe. Buradan da gördüğünüz gibi ne gelmiş oldu yine? 7'de 3 gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, sıradaki soruya bakalım. Aşağıdaki çark 8 eş parçaya ayrılmıştır diyor. Çarkı rastgele bir defa çevirdiğinde ev gelme olasılığı teorik olarak 1/8'dir diyor. 8 parçaya ayırmış. Ev kaç parçada var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi tek parçada ev olduğu için 8'de 1 eş parçaya mı ayırmış? Evet, parçalar eşit olduğu için. Evet, doğrudur. 8'de 1 doğru. 8 parçada bir parça ev zaten. Çarkı bir defa çevirdiğinde iflas gelme olasılığın teorik olarak iflas kaç tane iflas var arkadaşlar? İflas gelmiyor. Bir tane iflas var. 2, 3. 3 tane iflas var. 8'de 3 teorik olasılık bu arkadaşlar. Çarkı rastgele bir defa çevirdiğinde 100 TL gelmeme olasılığı teorik olarak 1. 100 TL gelmeme olasılığı diyor arkadaşlar. 100 gelmeyecekse ne gelecek? Diğerleri gelecek o zaman. Yani ne olmuş oluyor arkadaşlar? 8'de 100 gelme olasılığı 1'di. 8'de 7 ihtimalde 100 TL gelmeme olasılığı vardır. Yanlış olan bu olmuş oldu. Yani cevabımız yalnız 3 yanlış olanı sorduğu için. Sıradaki sorumuza bakalım. Aşağıdaki tabloda bir sınıfta bulunan 12 öğrencinin cinsiyetlerinin ve sınavdaki başarı durumlarına göre dağılımları verilmiştir diyor. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin sınavda başarısız olduğu bilindiğine göre, bakın başarısız olan öğrencilere tüm örnek uzayımız bizim başarısız olan öğrenciler, onlar bilindiğine göre de başarısız olan kaç kişi arkadaşlar? 6 kişi. Kız olma olasılığı, yani bunların arasından biz kızı seçeceğiz arkadaşlar. Bunlardan kaç tanesi kız? 5 tanesi. Bizden istenen olayın eleman sayısı da 5. Yani olasılık ne olmuş oluyor arkadaşlar? O zaman A olayın olasılığı 6 tane başarısız, bunlardan 5 tanesi kız.
Sıradaki soruya bakalım arkadaşlar. Yandaki çark bir defa çevriliyor. Okun sarı bölmelerden birinde durduğu bilindiğine göre sarı bölmelerden, bakın sarı bölmeler 1, 2, 3, 3 tane var arkadaşlar. Bilinen durum, şartlı durum. 3 rakamında durmuş olma olasılığı kaçtır diyor. Bu sarı bölgelerden kaç tanesinde 3 var? 2 tanesinde 3 var. Yani 3'te 2 olarak cevabı elde ediyoruz. A torbasında 4 sarı, 3 mavi. 4 sarı, 3 mavi A torbası. B torbasında, evet B torbası çizelim. 6 sarı, 8 mavi top vardır. Rastgele seçilen bu torbaların birinden rastgele alınan bir topun sarı olduğu bilindiğine göre bu topun B torbasından alınmış olma olasılığı nedir diye sorunuyor arkadaşlar. Torba olarak A seçilmiş olabilir, A'dan sarı gelmiş olabilir veya torba olarak B seçilmiş olabilir, B'den sarı gelmiş olabilir arkadaşlar. A torbasının seçilmiş olma olasılığı 2 torba vardı, bir tane. A torbasından sarı gelmiş 7, kaç tanesi? 4 tanesi sarı artı, evet B torbasının seçilmiş 2 torba vardı, bir tanesi B. Evet, B torbasından sarı, toplam 14 tane top var. Bunlardan 6 tanesi sarı olmuş oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çarpma işlemini yaparsak yani 4 bölü 14 artı 6 bölü 28 gibi bir ifade geldi. Burası sadeleştirsek 3 bölü 14 olacak. Bakın 4 bölü 14 artı 3 bölü 14 topladığımızda ne gelmiş oluyor arkadaşlar? 7 bölü 14. Yani onu da sadeleştirsek 1 bölü 2 gibi bir ifade yakalamış olduk. Evet, bu bizim neyimizi veriyor arkadaşlar? Bu bizim ev örnek uzayın eleman sayısını veriyor arkadaşlar. Bizden neyi istiyor? Bu topun B torbasından alınmış olma olasılığı. Yani bizden istenen şu kısım arkadaşlar. O da neydi arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı 6 bölü 14'tü. O zaman bunun olasılığını yazarsak paydaya evrensel kümeyi yazıyorduk. Neydi evrensel kümemiz? 1 bölü 2 geldi. Bizden istenen de 1 bölü 2 çarpı 6 bölü 14 şeklinde yazdık arkadaşlar. Evet, 1 bölü 2'ler birbirini götürdü. 6 bölü 14 sadeleştirdiğimizde 3 bölü 7 olarak da cevabımızı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki sorudan devam edelim. Aşağıda üzerlerinde 6, 8, 10, 12 sayılar yazılı olan 4 kart verilmiştir diyor. Evet, kartlarımız burada 6, 8, 10, 12. Bu kartları gören Yiğit kartlardan rastgele ikisini seçsem diyor. Yani iki tanesinin seçilmesi. Kaç tane kart var? 4 var. 4 karttan ikisinin seçilmesi 4'ün ikili kombinasyonuyla gerçekleşir arkadaşlar. Bu da nedir? 6. 6 farklı şekilde bu olay gerçekleşiyor. Yani bizim örnek uzayımızın eleman sayısı 6'ymış arkadaşlar.
Evet, kartlardan rastgele ikisini seçip üzerinde yazılan sayıları toplayacak olsam kendi yaşımı bulma olasılığım 1 bölü 3'müş. O zaman kendi yaşının bu sayıların ikili seçtiği sayıların toplamları kendi yaşını verme durumuna x diyelim arkadaşlar. Bunun olasılığı PA gerçekleşme olasılığı neymiş? 1 bölü 3'müş. Peki biz bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Evrensel, yani örnek uzayın eleman sayısını pay diye kendi yaşının toplamının gelme durumunda paya yazıyorduk. Bunun 1 bölü 3 olması lazım. Bu durumda x dediğimiz ne gelmiş oluyor? 2. Yani ikişer ikişer topladığında kendi yaşını veren iki tane durum meydana gelmesi gerekiyor. Biz de buna göre kartların üzerine yazılan sayıları toplayalım. Hangisinden iki tane elde ediyoruz? Birlikte bakalım arkadaşlar. 6 ile 8'i topladık, ne yaptı? 14. Başka 14 verme ihtimali var mı? Bakıyoruz. Hayır. Devam edelim. 6 ile 10'u topladığımızda ne geldi arkadaşlar? 16. Başka 16 elde etme şansım var mı? Yok. Bu da olmadı arkadaşlar. 6 ile 12'yi topladım, ne yaptı arkadaşlar? 18. Başka 18 olma durum var mı? Evet. 10 ile 8'i toplarsam da ne yaptı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 18 yaptı. 18 o zaman biz kaç defa? 2 defa yakaladığımız için gördüğünüz gibi. O zaman bunun yaşı ne olmuş oluyor? 18 olmuş oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 2019 AYT sorusuna bakıyoruz. Ege'nin çantasında boyutları aynı olan kimlik kartı, öğrenci kartı, yani kimlik kartı varmış arkadaşlar. Öğrenci kartı varmış, yemekhane kartı varmış ve otobüs kartı varmış. 4 farklı kartı var ama boyutları aynıymış. Ege otobüs kartını bulmak için, yani otobüs kartını bulacak arkadaşlar. Çantasına rastgele bir kart çıkartıyor. Rastgele seçecek. Yani 4 kart var. 4'te bir ihtimali var. Yanlış kartı çıkartmış, onu elinde tutuyor. Çantasına rastgele bir kart daha çıkartıyor ve otobüs kartını bulana kadar bu şekilde devam ediyor diyor. Ege'nin otobüs kartını 3. denemede bulma olasılığı nedir diyor. Arkadaşlar birinci denemede bulamayacak, ikinci denemede bulamayacak, üçüncü denemede bulmasını isteyeceğiz. Birinci deneme kaç tane kart var arkadaşlar? 4 tane kart var çantasında. Kimleri çekmesini isteyeceğiz peki? İstediğimiz kimlik kartını, öğrenci kartını, yemek kartını, yani 4 durumda 3. Bu 4 kart arasından bu üçünü seçmesini isteyeceğiz. Geldik, çekti. Diyelim ki kimlik kartını çekti. Onun elinde tuttu. Geriye çantada kaç tane kart kaldı? 3. Burada da yine yanlış çekmesini isteyeceğiz. Yani kim öğrenci kartıyla yemekhane kartını çekmesini isteyeceğiz. Yani iki durum kalmış oluyor. Tamam. Şimdi geriye kaç tane kart kaldı? Diyelim ki öğrenci kartını çekti. Bu durumda da şu an çantasında 2 tane kart kaldı. Bu durumda evet, otobüs kartını doğruyu çekmesini isteyeceğiz. Bir ihtimal var arkadaşlar. Evet, cevabımız buradan gördüğünüz gibi gelmiş oldu. 4'te 1 ihtimalle bu olay gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 2018 TYT sorusunda bir elektronik tartı her ölçümde De üzerine konan ağırlığı %20 olasılıkla 1 kilogram fazla diyor. 1 kilogram fazla tartıyor. %30 olasılıkla gerçek ağırlığın 1 kilogram az tarttığını, %50 olasılıkla doğru tartmaktadır. Gerçek ağırlıkları sırasıyla 80 ve 81 olan 80 ve 81 olan Ali ve Mehmet, yani Ali'nin ağırlığı 80, Mehmet'in ağırlığı da diyelim ki 81 olsun. Bu tartıda birer kere tartılacak. Buna göre ölçüm sonucunda Ali ile Mehmet'in ağırlıklarının birbirine eşit çıkma olasılığı yüzde kaçtır şeklinde söylüyor. Arkadaşlar ağırlıklar mesela Ali'ninkini fazla tartsın. 81'de eşitlenir mi? Bakalım 1 kilo az 1 kilo fazla diyor. 81. O zaman bunda 81 kalması lazım. 81'de eşit diyebiliriz. 1 kilogram az 1 kilogram fazla tarttığı için. Peki 81'de eşit olması için Ali'ninkini ne yapacak? 1 kilo fazla tartacak ağırlığını. O zaman 1 kilo yüzde kaç olasılıkla şimdi Ali tartıya çıktı. Bunu 1 kilo fazla tartacak. Yani %20 olasılıkla Ali 81 olarak tarttı. Sonra Mehmet tartıya çıkacak. Mehmet'i ne olarak tartması lazım? Doğru olarak tartması lazım arkadaşlar. Yani doğru olarak tartabilmesi için de %50 olasılıkla bu olay gerçekleşiyormuş arkadaşlar. Şimdi sadeleştirdiğimizde 1 bölü 5 çarpı 1 bölü 2, yani bu olay onda bir ihtimalle gerçekleşmiş oldu gördüğünüz gibi. Bu birinci durum. 81'de işledik. Gelelim şimdi ikinci duruma. İkinci durumda kaçta eşitlenebilir? Mehmet'in kilosu 80 olarak kalsın. Ali'nin kilosu 80 olarak kalsın arkadaşlar. Mehmet'i 80 yapabilir miyiz? Bir kilo az tartabiliriz. Evet, tartabiliriz. 80 yapabiliriz. O zaman ne olmuş oldu? Bunu 0 bir artış gerçekleştirdik. Bunu bir kilo eksik tartmasını isteyeceğiz. Ali evet, doğru tartmasını isteyeceğiz. Ali doğru tartma olasılığı neydi arkadaşlar? %50 olasılıkla doğru tartıyordu. %50. Bir kilo eksik tartmasını istiyoruz. Bir kilo eksik tartmasının olasılığı da %30 arkadaşlar. %30 olarak da bunu yazdık gördüğünüz gibi. Bu durumda gerçi sadeleştirmeleri yaptığımızda ne gelmiş oluyor arkadaşlar? 15 bölü 100 olarak da bunu yazalım arkadaşlar. Evet, başka durum var mı? Mesela Ali az tartsa 79, Mehmet'in 79 denk getirme şansı yok arkadaşlar. Karşılaşabileceğimiz tüm durumlar bunlar. Buna göre ölçüm sonucunda Ali ile Mehmet'in ağırlıklarının birbirine eşit çıkma olasılığı nedir diyor. Evet, ne geldi arkadaşlar? Yani 81'de eşit olma olasılığı 10'da 1 veya işte 80'de eşit çıkabilir ağırlıkları %15. Bunu 100 yapıyoruz tekrar arkadaşlar. Payda eşit dediğimizde ne olmuş oluyor o zaman? %25 olasılıkta bu olay gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Yani 80'de eşitleyebildik, 81'de eşitleyebildik, 80'de eşitleyebildik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki sorumuzdan devam ediyoruz. 2018 AYT sorusu. Bir düzgün dört yüzünün K ve L köşelerinde birer karınca bulunmaktadır. Yani K ve L köşelerinde birer karınca vardır diyor. Bu karıncalardan her biri bulundukları köşelerden çıkan ayrıtlardan birini rastgele seçip K ve L köşelerinden işte ayrıtlardan kaç tane ayrıt var bakın, K'nın gidebileceği ayrıt şu. Buradan gidebilir ayrıt olarak bu yolu seçebilir. L'den seçeceği yolda bakın gördüğünüz gibi onu da kullanabileceği 3 yol var gördüğünüz gibi. Kastettiği şey bu. Ayrıtın diğer köşesine ulaştığında duruyor. Buna göre karşılaşma olasılığı nedir? Şimdi K karında bulunan karınca, L'de bulunan karınca. Şimdi biz K'da bulunan karınca Evet, kaç farklı yol var arkadaşlar gidebileceği? 3 yol var. 3 tane ayrıt. Yani birinci ayrıt, ikinci ayrıt, üçüncü ayrıt. 3 ayrıttan istediği herhangi birini seçip gitmesini istiyoruz. Onu serbest bıraktı. Sen istediğin gibi gidebilirsin dedik. Evet, bu karınca 3 farklı şekilde seçti ve gitti. Şimdi gelelim L'deki karıncaya. L'deki karıncanın da gidebileceği 3 yol vardı. Yalnız L'deki karıncaya dedik ki K 2'den geliyorsa karşılaşsın diye sen de bu yolu kullanacaksın dedik. 1'den geliyorsa onu kullanacaksın dedik. Yani K hangisinden geliyorsa onu kullanacaksın dedik. Onda 3'te 1 ihtimal kalmış oluyor arkadaşlar. Evet, o zaman burada işlem yaptığımızda cevabı 3'te 1 olarak elde etmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 2015 LYS sorusuna bakalım. Yalnızca birer uçları yanıcı olan yalnızca birer 4 adet özdeş kibrit çöpü alınıyor. Bu kibrit çöpleri uçları birbirine temas edecek biçimde kenarı bir kibrit çöpü ile aynı uzunlukta olan karenin tüm kenarına rastgele diziliyor. Bir tane kareden bahsediyor arkadaşlar. Bizim karemizi çizelim. Karemiz bizim bu olsun. Bu dizilimde birbiriyle temas eden yanıcı uç bulunmama olasılığı gibi bir soru. Mesela arkadaşlar, yani şuraya koymuş olduğum kibrit çöpünü kaç farklı şekilde koyabilirim? İki yanıcı uç burada olabilir, burada olabilir. Yani birinci kenara iki farklı şekilde koyabilirim kibriti. İkinci kenara, yani buraya yine iki farklı şekilde kibriti yer değiştirip koyabilirim. Üçüncü kenar, yani buraya yine iki farklı şekilde yer değiştirip koyabilirim. Dördüncü kenara yine iki farklı şekilde yer değiştirip koyabilirim. Burada 16 durum. Yani bu bizim evrensel kümemiz, yani örnek uzayımızın eleman sayısı olmuş oluyor 16. Peki bizden istenen ne arkadaşlar? Bizden istenen yanıcı uç bulunması. Yanıcı uçlar birbirine temas eden. Şimdi diyelim ki bu kibrit çöpünü ben buraya koyduğumda yanıcı ucu buraya aldım arkadaşlar. Yanıcı uç kısmını siyah yapalım şimdi. Siyah olarak yanıcı uç. Yanıcı uç bunun burada bulunsun arkadaşlar. Buradaki kibrit çöpünün, yani buraya koyduğumuz kibrit çöpünün yanıcı uç kısmı burada. Buradan gelen kibrit çöpünün yanıcı uç kısmı burada. Buradan gelen kibrit çöpünün yanıcı uç kısmı, yani birbirini takip edecek şekilde gitmesi lazım. Ya da tam tersi şekilde de olabilir arkadaşlar. Yani tam tersinden kastettiğim. Yani bu kenara koyduğum yanıcı buradaydı. Şimdi şöyle de bu kibrit şöyle de koymuş olabilirim. Yanıcı uç buraya gelecek şekilde. Bunun yanıcı ucu buraya gelecek şekilde. Yani gördüğünüz gibi bu olay iki farklı yanıcı ucun birbirine gelmeme durumu kibritlerin diziminde iki farklı şekilde gerçekleşmiş oluyor. Hepsi birbirine bağlı olarak gittiği için. O zaman bizden istenen olayın eleman sayısı da 2 olmuş olur. Olasılık olarak yazarsak arkadaşlar bu olayın gerçekleşme olasılığı 16 durumda 2 durum. Yani ihtimalle bu olay gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar.